Ne güzel söylemiş Atatürk. At yarışı modern toplumlar için sosyal bir ihtiyaçtır. Bu güzel günü binlerce insanla birlikte Veli Efendi Hipodromu'nda ve aynı zamanda milyonlarla birlikte ekranları başında izliyoruz. Atamızdan kalan en güzel mazi sonsuzluğa kadar gazi diyoruz.
Atların tamamı starttaki yerlerini aldılar.
Taylar box içinde. Start verildi ve Mustafa Kemal Atatürk için yılın en büyüğü olmak için yarış başladı.
Şampiyon adaylarının nal sesleri, izleyicilerin alkış seslerine karışacak ve birazdan zafere giden yolda Taylar şampiyonluk için koşacak.
Gazi koşusunda dünden bugüne şampiyon atlar. 1999 Bart Rebel.
Freeman de atak yapıyor. Sümen orta kulvardan liderliği almaya çalışıyor. İç kulvardan da Bart Robert atak yapıyor ve 13 numaralı Mighty Moore'un da ataklarını izliyorum. İç kulvarda Mighty Moore orta kulvardan Bart Robert hakim oluyor. Talarya da atak yapıyor. Bart Robert hakim oluyor. İkinciliğe Talarya girmeye çalışıyor. 1,5 boy kadar Bart Robert önde. Talarya ikinciliğe giriyor. 73. Gazi koşusunu 17 numaralı Bart Robert kazanıyor.
2000 yılı Caprice.
10 numaralı Şiir Runner 2-2,5 boy farklı liderini koruyor. 17 numaralı Bridesmaid'in Caprice'in çabaları var. Best Diamond'la birlikte son 200 geçildi. 2 boy farklı liderliği Şiir Runner koruyor. Caprice saldırıyor. Yarım at boy kadar Şiir Runner önde. Caprice geliyor. Şiir Runner'ı yakalıyor. Başa baş bir uğraş 74. Gazi koşusunu 18 numaralı Caprice kazanıyor. 74. Gazi koşusunu Sayın İsmail Tiritoğlu'nun 18 numaralı Caprice isimli tayı Saadettin Boyraz'la kazandı.
2001 yılı şampiyonu Grand Equinox.
En dış kulvardan da Grand Equinox'un atağını görüyorum. En dış kulvardan Grand Equinox geliyor. Koşunun liderini alıp farkı 1,5 boya kadar çıkartıyor. Orta kulvardan da Redneck ikinciliğe giriyor. Grand Equinox ve Redneck arasında başa baş mücadele başlıyor. Grand Equinox lider, Redneck geliyor. Grand Equinox 75. Gazi koşusunu Yalçın'a karşı kazanırken Redneck ikinci, 9 numaralı Grand Equinox isimli safkanı Yalçın'a karşı kazanırken
2002 yılı şampiyonu Fernando.
Tecrübe de böyle bir şey işte. Bu parayla pulla satın alınabilen bir şey değil. Kaybederken öğreniyorsunuz nasıl kazanabileceğinizi. O genç yaşlarda kaybedince ilerleyen yaşlarda şansın da yardımıyla nasıl kazanabileceğinizi öğrendik ve kısmet oldu Fernando'ya.
Orta kulvarda 15 numaralı Ultramar koşudaki liderini korumaya çalışıyor. Adam da orta kulvardan gelmeye çalışıyor. 15 numaralı Ultramar'da gerilerden 19 numaralı şimdi atak yapan Kulüpnika'yı izliyorum. Ultramar orta kulvarda, adam yanında en dış kulvardan 19 numaralı Kulüpnika atak yapıyor. Ultramar orta kulvarda dışarıdan Kulüpnika geniş kulvardan da şimdi Fernando atak yapıyor. Dış kulvardan Fernando, Kulüpnika geliyorlar en dış kulvardan 7 numaralı Fernando koptu geliyor. Fernando geliyor ve Selman Taşbek'in Fernando isimli safkanı Fuat Çakal'la 76. Gazi koşusunu kazanıyor.
2003 yılı şampiyonu Sufi.
Geri plandan İhsan Sultan ve Arthur Adrızı gelmeye çalışıyor. Son 400 metreye Eylül Fırtınası lider geçiyor Kerem Koç. Orta kulvardan geliyor. Geri plandan İhsan Sultan'ın en dış kulvardan Perfect Storm ataklarını izliyor. Sufi ile birlikte orta kulvardan Kerem Koç geliyor. Liderliği alıyor geri plandan. Sufi de atak yapıyor orta kulvarda. Kerem Koç lider. Geri planda Sufi koptu geliyor. Kerem Koç lider. Sufi koptu geliyor. En dış kulvardan Sufi geliyor. 77. Gazi koşusunu 14 numaralı Sufi kazanıyor. Bekir Gökçe ile.
2004 yılı şampiyonu Yavuz Star.
Son 400 metreye girdikten sonra dış kulvarda 3 numara Salvador geldi içeriden. 7 numara Kaneko dışarıdan da Maya Vez atak yapıyor orta kulvardan da Yavuz Star'ın ataktan izliyor 3 kulvardan. Kaneko liderliğin farkı 2 boya kadar çıkardı içeriden. Yavuz Star atak yapıyor yarım boy kadar. Kaneko lider içeriden, Yavuz Star geliyor. Kaneko önde içeriden. Yavuz Star geldi, liderliği aldı. Farkı 1 boy kadar çıkartan Yavuz Star 78. Gazi koşusunu kazandı. 7 numaralı Kaneko ikinci, 15 numara Sabırlı üçüncü oldu.
Popular Demand.
Viraj dönülmek üzere sayın yarışseverler, bariyerinden de duman gelmeye çalışıyor. Dış kulvardan evet 14 numaralı Mahalle Çocuğu'nun ataklarını izliyorum. Koşunun son 200'üne doğru geliyoruz. Mahalle Çocuğu geldi. Sanofsan'la başa baş mücadeleye girdi. Dışarıdan 18 numaralı Sanofsan'ın, içeriden Golden Sun'ın çabaları var. Golden Sun Mahalle Çocuğu mücadelesine içeriden duman gelenlerden Popüler Demand katılmaya çalışıyor dışarıdan. Popüler Demand geliyor, liderliği Popüler Demand alıyor 79. Gazi koşusunu. 17 numaralı Popüler Demand kazanıyor. 79. Gazi koşusunu 17 numaralı Popüler Demand Halis Karataş'ta kazandı.
2006 şampiyonu Hızelbeyi.
Ve 21 numaralı Lavri Doyun'un uğraşlarını izliyorum. Koşunun son 200'üne doğru geliyoruz. Orta kulvardan da Boz geldi. İç kulvardan mücadeleye Boz katıldı. Dış kulvardan Hüser Bey de geliyor koşunun son 200'ü geçildi. İçeriden de Anoş geliyor içeriden. Anoş dışında 8 numaralı Hüser Bey mücadelesi var. Asmak'ta Anoş önde. Hüser Bey geliyor. Anoş lider, Hüser Bey geliyor. İki tane birlikte fotoyu geçtiler. Anoş ve Hüser Bey arasındaki birincilik kararını varış hakemleri bildirecek. 5 numaralı Boz 3. oldu. Müthiş final, 20 numaralı Anoş ve 8 numaralı Hüser Bey arasındaki birincilik kararını varış hakemleri bildirecek.
2007 şampiyonu Inspector.
Artık Gazi koşusunda son 400 metre. 10 numaralı Inspector yine 5 boy kadar liderliğini koruyor. Geriden 2 numaralı Arsenik'le beraber 19 numaralı Salvatore atak yapıyorlar. Arsenik ikinciliğe girdi. Son 200 metre artık. 10 numaralı Inspector 3 boy kadar liderliğini koruyor. Arsenik geliyor. Inspector önde. 2 numaralı Arsenik'in çabaları var. 81. Gazi koşusunu 10 numaralı Inspector mı? 2 numaralı Arsenik mi kazanıyor? Kararı varış hakemleri bildirecek.
2008 şampiyonu Pan River.
Üçüncülüğe de 15 numaralı Pan River girdi. Onun da yarım boy kadar içinde Nash Bishop var. Koşuda son viraj dönülüyor. 14 numaralı Oğlum Emre liderliği alarak döndü Doğan Bey'den virajı dışarıdan. 15 numaralı Pan River'ın dışından da Nash Bishop'ın Nihalim'in çabaları var. Koşunun son 200'üne doğru 15 numaralı Pan River önde, dışarıdan 21 numaralı Nihalim atak yapıyor. Son 100 metreye doğru 15 numaralı Pan River 2,5 boy kadar önde. Dışarıdan 21 numaralı Nihalim'in atakları var. Gazi'de son 100. 15 numaralı Pan River şampiyonluğa mı koşuyor? Dışarıdan Nihalim geliyor. 15 numaralı Pan River önde. Nihalim geliyor. Gazi şampiyonu 15 numaralı Pan River. Nevzat Seo'nun sahibi olduğu 15 numaralı Pan River oluyor. Jokey Saadettin Boyraz'la.
2009 şampiyonu Miramis.
Sağrısında iç kulvarda 5 numaralı Distant Flight, onun sağrısında 8 numaralı Green Manor. Yarım boy kadar geride orta kulvarda 16 numaralı Rich and Handsome onun 1,5 boy gerisinde. İkinciliğe şimdi 9 numaralı İnderesi girerken Nusrat üçüncülükte kaldı. İçinde 19 numaralı Çiğ dördüncülükte. Çiğ koşudaki liderliği alıyor. 1,5 boy kadar gerisinde dış kulvardan 4 numaralı Çakılan'ın, en dış kulvardan 2 numaralı Aydın abi içeriden Distant Flight'ın çabalarını izliyorum. Onların dışından Çiğ şimdi liderliği aldı. Farkı 2 boya kadar çıkardı iç kulvardan 9 numaralı İnderesi bariyer dibinden 4 numaralı Çakılan'ın çabaları en iç kulvardan Miramis'in de atakları izliyorum. Çiğ önde iç kulvardan Çakılan bariyer dibinden Miramis atak yapıyor dış kulvarda Çiğ önde bariyer dibinden 11 numaralı Miramis geliyor. Miramis liderliği alıyor ve 83. Gazi koşusunu kazanıyor. 83. Gazi koşusunu 11 numaralı Miramis Gökhan Kocakaya ile kazandı.
2010 şampiyonu Mystical Storm.
Yarım boy kadar içine gelen Safkan iç kulvardan 6 numaralı Dynasty, onun dışında 4 numaralı Boğaziçi, daha sonra 5 numaralı Disrespect, içeride 9 numaralı Mavi Kumsal, dışarıda Azarax, Azarax'ın dışında Kara Sevda sırasıyla son viraj dönüldü. Düzlüğe de 17 numaralı Bambino önde çıkmayı başardı. Orta kulvardan atak yapan 1 numaralı Akdeniz Ateşi liderliği alma çabasında bunu başardı. Dışarıdan 15 numaralı Sultans of Swing'in içeriden 2 numaralı Aydemir'in ataklarını izliyorum. Koşuda son 200 metreye doğru liderliği 9 numaralı Mavi Kumsal alma çabasında bariyer dibinden de 21 numaralı Mystical Storm atak yaptı. Son yüzü 21 numaralı Mystical Storm önde geçti. Dışarıdan Akdeniz Ateşi geliyor. Onun dışından Smash'in çabaları var. Dişitay deneme. Kısrak Gazi şampiyon 21 numaralı Mystical Storm. İlk gazisini kazanıyor Selim Kaya. 84. Gazi koşusunun galibi 21 numarayla start alan Sayın Can Şemenoğlu'nun sahibi olduğu Mystical Storm.
2011 şampiyonu Anatoli.
14 numaralı Time to Dance son düzlüğü rakiplerinden önce gördü. Dışarıdan 1 numaralı Anatoli'nin çabalarını izliyorum. Aralardan yol bulma uğraşındaki isim. 2 numaralı Arka Balene, onların dışından Elektra kendini gösterdi. Dizisi var. Bariyer dibinden Hambeş yürümeye çalışıyor. Şimdi Anatoli ön plana çıktı. Liderliği aldı. 200'e doğru giderken 3 boyluk fark yapıyor. İç kulvardan White ortadan Hambeş'in dışından dizisinin çabaları var. Aralardan Little Gangster'a gelmeye çalışıyor. Ancak son metreden geçirirken Sayın Osman Atlat'ın 1 numaralı Anatoli'siyle Gazi Kupası arasında sadece 50 metre var. 1 numaralı Anatoli kazanıyor. 85. Gazi'yi Sayın Osman Atlat'ın 1 numaralı Anatoli'si Halis Karataş'la kazandı.
2012 şampiyonu Matador Yaşar.
Bu şekilde taylar viraja doğru yaklaşıyor. Şimdi önde 5 tay buluştu. En dış kulvarda 5 numaralı Zemir Tütün. Yanında Serkan Bey, bariyer dibinde 17 numaralı Senzatı üçlüsü virajı liderlik mücadelesi yaparak dönüyorlar. 5 boy kadar geriden dördüncülüğe 2 numaralı Başkan Nexi'ye giriyor dışarıda da Matador Yaşar sırasıyla taylar artık son 400 metrede. Gazi koşusunda heyecan giderek artıyor bariyer dibindeki 17 numaralı Senzatı az farklı önde. Orta kulvardan 5 numaralı Zemir Tütün'ün, daha geriden dışarıdan 13 numaralı Matador Yaşar'ın yanından 18 numaralı Serkan Bey'in de atakları var. Son 200 metreye girildi. Gazi koşusunda 17 numaralı Senzatu 1,5 boy kadar önde. Orta kulvardan Matador Yaşar geliyor. Senzatu önde. Başkan Nexi'ye geliyor. Matador Yaşar geliyor. 3 safkan birincilik için. Fotoyu birlikte geçiyor. 4 numaralı Cihan'ım da koşudan 4. olarak ayrıldı sayın yarışseverler. Matador Yaşar mı? Başkan Nexia mı? Yoksa 17 numaralı Senzatu mu bu önemli koşuyu kazandı? Buna varış hakemleri karar verecek.
2013 şampiyonu Divine Heart.
O gazi koşusunun kendi içindeki özelinin barındırdığı heyecan bizim aslında oradaki temel motivasyonumuz zannediyorum. Ama en çok elimi böyle sıkıştıran, ah hangi kelimeyle biter, nasıl bir nefesle biter gazisi de dersek Divine Heart, Çakal Carlos gazisi derim.
1,5 boy geride içeride 1 numaralı Arctic Man, dışında da 2 numaralı Çakal Carlos döndüler virajı. Koşuda son 400 metreye yaklaşıyor. Ortadan yaptığı ataklarla Fly By Me liderliği alırken hemen dışına 2 numaralı Çakal Carlos geldi. Daha geriden 19 numaralı Cool Girl atağa kalktı. Tekrar içeriden 7 numaralı Neil da gelmeye çalışıyor. Son 200 metreye yaklaşılıyor. 2 numaralı Çakal Carlos koşuda liderliği ele geçirdi. Bariyer dibinden Neil ve Arctic Man, dışarıdan Cool Girl. Ortadan da Divine Heart yükleniyor. Son 100 metre 2 numaralı Çakal Carlos önde dışarıdan. Divine Heart geliyor son 50. Dışarıdan Divine Heart geliyor. Gazi koşusunda Divine Heart ve Çakal Carlos beraber geçiyor.
Şampiyonu Blaze to Win.
İç kulvarda 8 numaralı Inferno'nun sarısında, orta kulvarda 9 numaralı Junior Prince sırasıyla son viraj dönülüyor Gazi koşusunda. İçeride 14 numaralı Yavuz Sel lider, içeriden bir Maşadov orta kulvardan 13 numaralı Prince of Karakov'un 20 numaralı Warrior Princess'in ataklara daha geriden 1 numaralı Bir Maşadov önlere doğru gelmeye çalışıyor. Son 400 metreye girildi. Yavuz Sel orta kulvardan gelen 20 numaralı Warrior Princess yakaladı. Liderliği aldı. Farkı 1,5 boya kadar çıkarttı. 20 numaralı Warrior Princess orta kulvardan gelen 8 numaralı Inferno dışarıdan 4 numaralı Blaze to Win geliyor. İçerideki 7 numaralı Warrior Princess önünde 4 numaralı Blaze to Win geliyor. 4 numaralı Blaze to Win lider, 19 numaralı Suzy Gold geliyor. Blaze to Win koşuyu kazanıyor. 4 numaralı Blaze to Win Halis Karataş'la kazandı.
2015 şampiyonu Renk.
Hatta daha önce de söylemiştim bunu ama 2017 Gazisi'nden önce benim bir açılış cümlem bir de kapanış cümlem vardı. Ama açılış cümlemle kapanış cümlem aynıydı. Yani şöyle, yılın en büyüğü kim olacak diye başlamıştım. Yılın en büyüğü oluyor diye bitirecektim. Ama son 100 metre içerisinde o gün o heyecanla birlikte ben o cümleyi unuttum. Daha doğrusu başka bir şekilde girdim ama finali çok daha güzel oldu. Yıla damgasını vuruyor diye bitti. Düşündüğümden de güzel oldu.
Start verildi ve Gazi için, Mustafa Kemal Atatürk için 89. şampiyonluk koşusu başladı. Yılın koşusunda şampiyonluk virajı dönülüyor. 6 numaralı Flying Black rakiplerinin bir adım önünde, dışarıdan 7 numaralı Güngör Baba temposunu arttırıp farkı kapatıyor. Koşuda artık son 400 metre, Gazi'de kupa için koşuyor. Safkanlar en dış kulvardan 12 numaralı Renk geliyor rakiplerinden, liderliği çok az farkla alıyor bariyer dibinden 22 numaralı Tatvan ikincisinin gayretleri var. Renk koşuda son 150 metreye 2,5 boy farkla önde giriyor. Tatvan ikincisi ikincilikte. Renk her aksiyonda kupaya yaklaşıyor. 12 numaralı Renk adını tarihe yazıyor. Sevgili çocuklar, bayanlar baylar, 89. Gazi şampiyonu Sayın Gülçin Kundakçı'nın safkanı Ahmet Çelik'le start alan Renk oluyor.
2016 şampiyonu Grey Storm.
Düzlükte çok ilginç bir anekdot da var. Benim hiç unutmadım. Yani orada bir Grey Storm'un bir çıkışı vardı orada. Belki oradan çıkamasaydı hani bu kazanamayacaktı. İyi bir mücadele oldu.
Son 400 metreye girilirken ortadan yaptığı ataklarla 5 numaralı Grey Storm gelip koşunun liderliğini aldı. İkincilikte 1 numaralı Abbas Yolcu var. 2,5 boy geriden 19 numaralı Wolf Prince'in yanından 4 numaralı Fairmount'un çabaları var. Fakat son 300 metreye 5 numaralı Grey Storm 4 boy farkla lider girdi. Dışarıdan yaptığı ataklarla Fairmount atak yapıp fazlayı azaltmaya çalışıyor. Fakat son 150 metreye 2,5 boy farkla Grey Storm önde girdi içeriden. Temsil'in gayretleri var. Son 100. Grey Storm şampiyonluğa koşuyor. Gri Fırtına şampiyonluğa koşuyor. Temsil geliyor. Grey Storm kazanıyor. 90. Gazi koşusunda Sayın Ahmet Güzel Ocak'ın sahibi oldu. Tay denemenin de galibi olan 5 numaralı Grey Storm Ahmet Çelik'le kazandı.
2017 şampiyonu Piano Sonata.
Piano Sonata 1.05.5 geçti. Yani önündeki iki tane atın biraz gerisinde takip ediyordu. 1.05, 1.05.5 civarlarında geçmişti. Öyle bir gaziydi ki o da iki tane at benim kafamda çok ön plana çıkıyordu. Biri Pershing, bir tanesi de elbette kazanan Piano Sonata'ydı. Ben hangisi doğru zamanda hamle yaparsa o kazanacak diye düşünüyordum Gazi'yi. Ki düzlüğe çıkılır çıkılmaz da Ahmet Çelik hatta düzlüğe çıkılmadan önce 800'lerde istemeye başlamıştı. Düzlüğe çıkıldıktan kısa süre sonra da atı öndeki birincilik mücadelesine dahil ettiğimde kazanma ihtimalinin çok yüksek olduğunu anladım. Ki tam 400 direğinde Pershing'de hafif bir kapanma yaşadı o koşuda. Sonrasında usta jokey Halis Karataş büyük ustalığını konuşturdu ve oradan çok yer almadan, çok mesafe kaybetmeden çıktı ama Piano Sonata çok hızlanmıştı. Yeterli farkı almıştı. Yarışı da kazanmayı bildi. Ahmet Çelik gereğini yaptı. Piano Sonata da benim nazarımda hep gerçek bir şampiyondur. O da gereğini de o yaptı ve son 200'den sonra hiçbir şekilde bırakmadı ve koşuyu da kazanmayı başardı. Piano Sonata'nın ben çok özel bir isim olduğunu düşünüyorum. Keşke sağlıklı bir şekilde yarış hayatına devam edebiliyor olsaydı.
Start verildi ve Mustafa Kemal Atatürk için yılın en büyüğü olmak için yarış başladı. Ve artık şampiyonluk için son düzlük detaylar. 6 numaralı Last Point düzlüğü önde görüyor ama dış kulvardan Takeltman 13 numaralı Scamp ona eşlik ediyor. Koşuda son 200 metreye doğru en dış kulvardan 11 numaralı Piano Sonata içeride 16 numaralı. Evet, son 6 numaralı Ulan Bator atak yapıyor sahada hırs, inat, kapışma, şov, her şey var. 11 numaralı Piano Sonata liderliği alıyor dışarıdan. Pershing saldırıyor. Piano Sonata sahaya yüreğini koyuyor. Yıla damgasını vuruyor. Ve alkışlarınızla 91. şampiyon, Gazi koşusu galibi Piano Sonata.
2018 şampiyonu Hep Beraber.
Safkanlar son viraja doğru ilerliyor. Şampiyon adaylarının nal sesleri, izleyicilerin alkış seslerine karışacak ve birazdan zafere giden yolda Taylar şampiyonluk için koşacak. Son viraja giriliyor. 5 numaralı Fire and Smoke Gazi'de son viraja 3 boy kadar önde giriyor. 13 numaralı Ritim Divine ikinciliğe sarktı. Aradaki farkı düzlükte kapatmaya başladı. 5 numaralı Fire and Smoke'un peşine düştü. Düzlükte artık Taylar yayıldılar düzlükte ve büyük mücadele. Prestijli rekabet başladı. 13 numaralı Ranen, 13 numaralı Safkan'ı yakaladı, dışarıdan gelen 7 numaralı hep beraber ortadan yüklendi. 7 numaralı hep beraber liderliği aldı. Farkı 2,5 boya kadar çıkardı. Orta kulvardan 20 numaralı Pelin'in dışarıdan Distant Shining'in onun dışından Mr. Görkem'in çabaları var. 7 numaralı hep beraber bir tarih yazmak için ilerliyor. Yılın en prestijli koşusunda Ahmet Çelik adını tarihe yazıyor hep beraberle. Yıllarca unutulmayacak bir başarı. Ömre bedel bir at. Huzurlarınızda 92. şampiyon, alkışlarınızla hep beraber kazanıyor.
2019 şampiyonu The As Romance.
8 numaralı Ghost Paşa liderliğini sürdürüyor. Viraja da yaklaşık 10 boy farklı önde girdi. İkincilikte 14 numaralı Matbaacı var. Daha sonra ortadan 4 numaralı Always Fortune'da atakları var. Son 400'e girildi artık şampiyonluk yarışında. 8 numaralı Ghost Paşa lider. Fark 3 boy kadar 14 numaralı Matbaacı ikincilikte. Daha geriden 12 numaralı Kuzey Kafkaslı'nın, içeriden de 18 numaralı Yamanlar Bey'in atakları var. Son 200'e girildiğinde bariyer dibinden de 21 numaralı Dilas Romus önlere sokuldu. Dilas Romus liderliği alıyor. Daha geriden dıştan 12 numaralı Kuzey Kafkaslı'nın atakları var. Dilas Romus birinciliğe koşuyor. Dilas Romus önde. Ahmet Çelik 5. kez Gazi koşusunu kazanıyoruz üstte Dilas Romus'ta.
2020 şampiyonu Culture Victory.
İşte sizler öyle bir spikersiniz. Çünkü bunlar özel, sonunu da güzel bağlamak gerekir. Bunlar da
Evet, ve çok spontane olması gereken böyle çok özel hazırlıklarla ya şurada şu gelirse şu cümleyi kurarım, burada da bu gelirse bu cümleyi kurarım dediğimiz zaman çok irite edici bir tavır olur.
olamaz. Öyle bir şey mümkün değil.
Ya 400'de mesela at 10 boy öndeyken vay be işte emin adımlarla gidiyor falan. Ya bunlar çok böyle klişe olur. Kendine özgü, her yarışın kendine özgü bir havası var. Orada o spikerden çıkacak olan işte geniş Kelime haznesi birikimi, geniş bilgi birikimi burada en büyük yardımcı galiba bir yarış spikerinin elinin altında.
Ama sizler duygu yüklü insanlarsınız. Ya, spiker olmak kolay değil. Onu senin dediğin gibi önceden planlarsan olmaz.
Olmaz.
Spikerlik o anda gelmesi demektir.
Doğal olmaz.
O anda o sözü yüreğinden çıkması demektir. Dilinden değil, yüreğinden gelmesi gerekir.
Evet.
Fark 10 boya kadar çıktı. Düzlüğe de 11 numaralı Sozopol 10 hatta 12 boy farklı önde çıkıyor. İkincilikte 5 numaralı Full Throttle var. Onun dışından 13 numaralı Vernazza. Vernazza'nın dışından da 14 numaralı Zabun atağa kalktı. İç kulvara doğru da 2 numaralı Koç geliyor. Safkanlar son 300 metreye giriyor. 11 numaralı Sozopol 4 boy farkla lider. En dış kulvardan gelen 1 numaralı Call to Victory ikinciliğe girip öndeki Sozopol'un peşine düştü. İçinde Vernazza var. Dışarıdan 1 numaralı Call to Victory geliyor. Çaldıran'da erkek taydelemede Sait Akson'da zafere çağrıyı yaptı. Zafer bayramında zafere ulaşıyor 1 numaralı Call to Victory. 1 numarayla start alan Call to Victory belki de imkansızı başaran Ahmet Çelik'le üst üste 6. kez Gazi koşusunu kazanıyor.
Mehter bir. Atın adının verilmesinin sebebi de o zaman öğrenmiştim. At aksayarak yürüyordu. Yani baktığınızda böyle çok sakat at zannediyorlar yürüyüş tarzında. Onun için Mehter adı verilmişti bu ata. Gazi öncesi <clears throat> bu safkan handikap 15 yarış kazanarak Gazi'ye gelmişti. Koştuğu yarışlara baktığımızda o ana kadar bir bırakın grubu kısa vade yarış dahi yoktu. Koşmamıştı. Kazanmayı bırakın koşmamıştı. Handikap 15 yarış kazanmıştı. Ve o gün de Ekrem Kurt'la kazanmıştı rahmetliyle handikap 15'i. O gün de Nedim Kandur, jokey Nedim Kandur. Hiç şans verilmeyen bir at ve hiç şans verilmeyen bir jokey. O gün bütün şampiyonlar yarıştaydı. Ekrem Kurt, Süleyman Aktı, Kazım Yıldız, Sedat Okumuş, Ertuğrul Can Kılıç'tı, Hayat Şen.
Sevgili Metin abi, tam 13 safkan kazandı. Hem jokeyler hem safkanlar birbirinden önemli, değerli, hepsi başarıya imza atmış. Bu şekilde Nedim Kandur hayatının ilk yarışını, hayatının ilk gazisinde Mehter ile kazanıyor. Ganyan'ı ne kadar sevgili Metin abi?
80 lira 50 kuruş ganyanla geldi o gün.
Evet, büyük sürpriz.
Night Fever hakim olma gayretleri içerisinde, içeride de Mehter'in atakları var. Evet, koşunun son 100 metresi Night Fever, Golden Apple, içeride Mehter, 3 at başa baş mücadele ediyorlar koşunun son metreleri. 61. Gazi koşusunda potayı bulan at Golden Apple, Night Fever ve Mehter arasında birinci, ikinci ve üçüncülük kararı.
Valla bu güzel anılar, bu güzel koşular tarihimize yazıldı. Ulu Önder Atatürk adına yapılan 1927'den günümüze gelen önemli Atatürk'ün kendi başlattığı mücadelenin bir kupasını da siz kaldırdınız.
Bu kupanın anlam kazanmasının nacizane sebebi atamız adına koşuluyor olması. Gazi Mustafa Kemal Atatürk. Bir adanmışlık. Çok mutluyuz. Ben bütün dediğim gibi Bu işe gönül vermiş atçılarımıza emek veren, çünkü çok emek yoğun bir sektör. Asla yani dışarıdan bu işin mutfağına tam girmeden nasıl bir mücadele olduğunu, nasıl emek yoğun bir sektör olduğunu anlamak çok mümkün değil. Seyir zevki de çok yüksek. Seyircilerimiz bu anlamda bizleri sürekli destekliyorlar. Onlar olmadan bu işin zaten tadı kesinlikle olmaz. Bütünlüğüyle bir camia olarak önümüzdeki Gazi koşusunda katılacak bütün safkanlara öncelikle sağlık, sonrasında da başarı.